Herkese merhaba arkadaşlar. Anemikvampir kanalına tekrar hoş geldiniz. Biliyorsunuz canlı yayınlarımızda çok fazla istek geliyor. Abi işte offroad yapın, offroad yapın. Şu an oldukça kalabalığız. Sanırım 7 kişi olduk galiba yanılmıyorsam. Kaç araba var şu an bizde?
Abi toplamda 6 kişiyiz.
Furkan gelmedi daha değil mi? 6.
Aynen.
Furkan gelecek miydi?
Abi Furkan gelmeyecek.
Ha, gelmeyecek. Tamam. 6 arabamız var arkadaşlar. Şimdi bu arabalarla offroad yapacağız. Özellikle farklı farklı arabalar seçelim dedik. Bir tek şurada bir kuruma sırıtıyor. Bu kuruma da bizim korumamız olsun abi. Öyle diyelim artık yani.
Aynen.
Yapacak bir şey yok. Şimdi ilk sağdan İbo, senin arabadan itibaren herkes arabasının marka modelini bir söylesin. Arkadaşlar da duysun.
Abi benimki Shovel neydi lan bu? Dur bir saniye bakayım. Marshall aynen.
Chevelle.
Shovel Marshall.
Chevelle Marshall. Öteki zaten kuruma biliyoruz. Kurumadan sonraki
Benim Dubs'ta 6x6.
Dubsta 6x6. Benimki zaten Vapid Venom. Benden sonraki Tayfun mu bu? Bu kim? Tayfun seninki ne abi?
Abi seninki Vapid Guardian.
Benim mi?
Aynen.
Mesa.
Ney?
Mesa.
Mesa. Mesa.
Mesela bu zaten bu ne, bu çöp kamyonu gibi abi.
Mesa.
<laughs> MTL. Tamam. Şunu da göstermeden geçemeyeceğim abi.
Abi,
Benim arabanın ön kaputunu açınca şöyle enteresan bir şey oluyor. Bu nasıl bir kaput açılmasıdır ya? Arkadaşlar bakın. Evet. <laughs> Abi.
Araba gözükmüyor.
Şimdi arkadaşlar başlayalım. Herkes binsin. Kornaları
abi önden
Ben
da bir
çıkayım ben.
bindim.
duyalım. Aynen abi. Arkadaşlar böyle konvoyu bozmazsak, konvoyu bozmadan ard arda aynen böyle.
Startı verin bana.
Orada bir tümsek var.
Tamam abi. Biri takla attı.
Şu an aha tren geliyor. Tren geliyor, bekleyin.
O ne?
Dur tren geçsin, hem videoya renk katmış oluruz.
Abi dur beklerim.
Aha beni öldürecek. Dur. Dur dur dur, tren geçsin. Videoya da renk katar bu. Al yapay zekaya bak.
Ya o
O kim lan?
yapay zeka.
Tamam geçtik abi.
Abi benim patladı arabaya.
Senin araba patladı.
Evet.
Nasıl?
Abi birimiz Yasin'i alalım o zaman.
Benzinliğe çarptım. Yo ben Brawler'ı çağırdım.
Tamam sen şey
Tamam.
Geldi.
yaparsın. Şu an oyun saati kaç abi? 19, çok güzel.
Abi oyunun saati şu an 20'ye geliyor.
Çok güzel abi.
Yani 8'e geliyor.
Aynen karanlıkta çıkmayı planlıyordum ben zaten. Gidene kadar karanlık olacak.
Abi sen istersen arabanın içine FPS'ten de bir göster.
Tabii. Bakın arkadaşlar. Her zamanki gibi gene bir dijital kadran.
Ben içten kullanıyorum.
Siz bu arada bayağı bir kaptırdınız gittiniz.
Lan bu yapay zeka var ya.
Yapay zeka az önce trene çarptı.
Ali'nin altına girdim ya.
Ben son sürat geliyorum. Zaten yaklaştım, çok az kaldı.
Dağın eteğinde de bir toplanırız. Ondan sonra oradan. Vapid Venom arkadaşlar. Bayağı hoşuma gitti bu araba benim. Aha!
Oğlum dur, köprüden aşağı gideceğim şimdi.
İbo taklaya gel. Durun. Çiftçi dayıyı öldürmeyin. Çiftçi dayımız ölmesin. Dayı geç. Bırak sen bunlara uyma.
Arkandayım.
Ali oğlum vurma, yavaş gel.
Yavaş yavaş arkadaşlar. Yavaş yavaş.
Hı, yavaş.
Abi burada çok yavaş gelin. Sola çok keskin bir dönüş var.
Kadir abi arkandaki benim.
Oh.
Geldim. Benim yanındaki.
<laughs> Ben böyle bir şey bekliyordum abi.
Of üstüme de bir.
<laughs> Asla nizami gidemeyiz.
Tamam.
<laughs> Asla. Tamam. Devam edelim. Benim arabanın farları neden yanmıyor abi? Far kalmamış çünkü. <laughs> Far yok arabada.
Aha. Yapay zeka yolu kesiyor abi, gördünüz mü? Aha. Lan benim atak başladı. Neyse dur, geçin oraya, bir şey olmaz. Abi durun burada, dur. Herkes dursun burada.
Hayır durma, bas bas. Gank atak başladık.
Ana.
Bas bas. Abi basın orada işte.
Ben geldim diye bende de baş.
Abi şimdi burada aşağı ineceğiz. Kadir abi geliyor mu bu arada? Ha, geliyor, tamam.
Geldim. Aynen.
Abi salın buradan kendinizi.
İşte abi. Offroad gibi offroad.
Abi buradan sola gelin, bak beni takip edin.
<laughs> Ne oldu?
Düz gitmeyin abi oradan.
Arkadaşlar az basın analoğa. Bakın yavaş yavaş çıkıyor. Hiç köklemeyin gazı. Ağır ağır çıkıyor abi.
Aynen abi kökleyince uçuyoruz.
Kökleyince uçuyor. Az basın.
Bir çıkmayalım birbirimize.
DualShock'un güzellikleri bunlar.
Bakalım buna çıkacak mı?
Az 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 yavaşlayın.
Bakayım dokunuyor bana oradan. Abi yok gitmedim tamam.
Tamam, geliyor.
Yok o gitmez ya. Şu tır çıkarsa artık.
Duralım şurada.
Tır çıkmayacak. La eziyor. Beni eziyor lan.
Bunu kaçırmamam lazım.
Abi dur yavaş gelin.
Abi.
Hüseyin dur bekle.
Çıkamıyor mu?
Uçayım.
Evet,
Tayfun sen beni geç ya, bu beni eziyor.
Hakikaten.
çöp kamyonu sınırlarını zorluyor.
Abi devam edelim mi?
Tabii tabii, devam devam. Arkadayım ben. Hepinizi arkada kaldığım iyi oldu ya. Devam et. Hepiniz görüntüye çık. Aha gitti aşağı. <laughs> Vallahi önümde birisi intihar etti.
Lan, lan.
Kimdi o? <laughs> Abi ben.
Ben
Kuruma geliyor.
ya taşa takıldım.
Abi bildiğin şeye ne bileyim yokuşa böyle bastın aşağıya doğru kökledin gazı ya.
Kurtuldum.
Benim araba.
Yok köklemedim de şey uçurumdan uçtum.
Burada
Dur farklı yerden çıkayım ya.
yalnız arkadaşlar Vapid Venom muazzam tırmanıyor abi. Yemin ederim bak.
Abi bu arada Venom değil. Ya, Guardian'ı. Hani Guardian'ı.
Guardian pardon, Venom diyorum. Vapid Guardian arkadaşlar. Eğer düşünüyorsanız.
Hüseyin gitme oradan.
Ben düşünüyorum da bayağı
Abi Brawler da çok iyi çıkıyor ya.
lan bu ne biçim offroad arabası ya.
Abi sıkıntı yok değil mi şu ana kadar?
Oh düzelttim.
Dur bekleyelim şurada dur.
Aynen bekle orada.
Abi dur bekleyelim burada.
Aynen burada dur abi. Yavaş gelin, yoldayız ha. Girmeyin bize. Ben şöyle bir aşağı doğru bakıyorum. Oo! Güzel.
Aha şu Brawler gidici bak.
Güzel geldi. Kim kaldı şimdi geride?
Abi herkes geldiyse devam ediyorum.
Sen bir tek bana onu sor.
Tayfun kaldı.
Zorlanıyor. Bu ne biçim şey ya?
Abi sağa çok keskin bir şey var, çok dikkatli olun.
Aynen bayağı keskin zaten map'te görünüyor.
Oğlum döner döndürüyor bu araba.
Yine aşağı düştüm ya.
Arkadaşlar gerçekten offroad gibi offroad oldu. Şu an arkası var ya toz duman.
Bak,
Abi şurası çok ince bak. En ufak bir çevirseniz gidiyoruz burada.
Ben gittim ben gittim.
<laughs> Oğlum burası bildiğin patika lan.
Yok düşmedim, Kadir abinin arkasındayım.
Nur topu gibi abi. <laughs> Hadi bakalım.
Arabanın gücü.
Oh, ben çıkabildim en sonunda.
<laughs> Abi offroad bu. Bir nevi Survivor. Burası Los Santos lan.
Abi geldik. Herkes arabaları şöyle sağa bıraksın.
Çok güzel. Arabaları bir park edelim abi. Herkes yolda mı şu an? Gelir vaziyette mi? Bekleyeceğim çünkü.
Ben geliyorum.
Yoksa aşağı uçan birisi var mı? <laughs> Sen gittin oğlum. Sen gittin ya. Sen gittin abi. Sen yoksun. Son sahnede olmayacaksın sen. Önümden kuş gibi kanatlandı gitti abi. Vay İbo sen. Oo, müthiş duruyordu kayaların üstünde var ya.
Abi dur geleyim tekrar oraya.
Burada dursun bence abi araçlar. Bakın burada dursun abi.
Abi Abi geri viteste bile tırmanıyor kayaya baksana abi.
Tırmanır.
Oğlum bu ne?
Şöyle bir ben bakayım, bir sayım yapayım. Kaç kişi başladık abi?
Abi gelin şeye.
6. 1, 2, 3, 4.
Bak içeri girelim öyle bak sen.
2 kişi, <laughs> 2 kişi yok abi. <laughs>
Ben dağlara. Ben çıkayım ağlar ya.
Arkadaşlar kullandığım araba Vapid Guardian. Baya güzel araba. Hiç takılmadan, kontrollü bir şekilde, saçma saçma zıplamalar yapmadan tırmandı. Baya iyiydi yani, etkili, hoşuma gitti.
Aa.
Bu arada gelmişken söyleyeyim, bu da bir çeşit easter egg.
Aynen abi.
Git bakayım nereye gidiyorsun?
UFO'lar. O zaman kopalım.
Ha.
Zıp çı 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 çı, zıp çı çı, vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız.
Kadir abi Selin geldi yine.
Selin gelmiş, hoş gelmiş. Bu arada arkadaşlar Tayfun canlı yayın yapıyor, onun için ben bu videoyu çekerken o da oradan canlı yayın yapıyor. Biliyorsunuz Kuşadası'na geldim. Kuşadası'nda benim <laughs> o nasıl bir hareket lan?
Lan dursana.
Benim internet biraz olanağı kötü olduğu için canlı yayın yapamıyorum. Bu canlı yayın boşluklarını doldurabilmek için sizlere böyle küçük küçük videolar hazırlıyoruz. Elimizden geldiğince arkadaşlar. Gelebiliyorsunuz mu?
Bence gelemiyorsunuz. Bir map'i açayım ben.
Abi bayağı uzaksınız siz.
Ben geliyorum geliyorum.
Çünkü abi Kadir abi haberin olsun
Hadi ya.
Oha, biri aşağıda.
15 dakika var.
Aynen.
Kaydetmek için.
Aynen.
Ben geliyorum geliyorum
Beklersek.
Burada bir
geliyorum.
Abi biz atlayalım o zaman.
videoyu sonlandıralım. Arkadaşlar 6 kişi başladık.
Aferin.
4 kişi zirvedeyiz. İkisi aşağıda bok çukurunun içinde sürünüyor şu an.
Git git git.
Ve ben buradan Allahu Akbar.
Git git git.
Allahu Akbar.
Aha Kadir abi paraşüt açamadım.
Abi bıraktım.
Ben de yapacağım. Abi benim paraşütüm yokmuş.
Adam atarken üstüme düştü benim.
İçmişim başım dönüyor.
Çok zevkli abi.
İbo ters geldim İbo. İbo ters geldim.
Adam 360
<laughs> Dur
Abi çarptı kaydı ya.
döndürdü abi.
oğlum. Dur lan.
Ne biçim yapıyorsun sen?
Oğlum o hayvanlık yapmayın. Vallahi oğlum alınca. Oğlum bir dakika. Ay, buradan <laughs> abi Ajdar'a, Kuşum Aydın'a, Fatih Ürek'e, Bülent Ersoy'a, Selami Şahin'e, Yıldız Tilbe'ye selam. Ha Bozok'u da aynı zamanda Bozok'a da selam abi. Hepsine selam söylüyorum. Aynen patatesçi Bozok. Patatesçi Bozok'a selam. Bu videoyu da burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Başka bir...
Yılmaz Morgül'e de selam söyleyelim abi.
Aha Morgül bacım. Tabii ki Morgül bacımı da unutamam. Tabii tabii. Doğru. Doğru arkadaşlar. Bu videoyu burada kapatıyorum. Bir başka küçük minik videoda görüşmek üzere. Hepinizi gözlerinden yalıp ne lan? <laughs> Öpüyorum.
<laughs>
Öpüyorum abi. Bay bay.
Allah ya.